İlk videomuzda bahsettiğimiz üzere aslında her şey o dönemin insanların hayal gücüyle alakalıydı. Bizler bugün M.Ö. 10 ila 12 bin yılları arasında yaşanmış olabilecek küresel bir felaketten dolayı bilgi sahibiyiz. Hatta Ege Denizi'nin bile büyük bir deprem sonucu oluştuğunu biliyoruz. Hiçbir konuda bilgi sahibi olmayan o dönemin insanları korku içerisinde yer sarsıntısıyla, dağların tepesinden yuvarlanan kayalarla, çakan şimşekler ve düşen yıldırımlarla birlikte günlerini geçiriyorlardı. Bütün bunlara bir anlam da vermeleri gerekiyordu. Onlara göre tanrılar ve titanlar savaş halindeydi. Bütün her şey durulduktan sonra ise bölgedeki en yüksek dağ Olimpos Dağı olarak görülmekteydi. Günün ilk ışıklarını alan ve en son güneşi gören Olimpos'un zirvesiydi. Ve onlara göre kazanan, orada tahtı bulunan tanrı Zeus'tu. Olimpos Dağı o kadar görkemliydi ki ve o kadar büyüktü ki zirvesine insanlar ulaşabileceklerine inanmıyorlardı. Sırf bu nedenden dolayı onların gözünde tanrıların sarayları da Olimpos'un zirvesinde olmalıydı. Bütün bu sarayların içerisinde en görkemlisi kime aitti? Tanrıların tanrısı Zeus'a. Siz bakmayın onun böylesine görkemli ve muhteşem bir giriş yaptığına. Aslına bakarsanız babasının içkisine ilaç atmış, onun midesinden kardeşlerini kurtarmış ve babasını Tartaros'a yani cehennemin dibine göndermiş birisinden bahsediyoruz. Bu mihvalde düşünecek olursak Yunan mitolojisine göre tarihte içkiye ilacı ilk atan kişi de Zeus'un ta kendisi. Yani kendisinde biraz Nuri Alçoluk da varmış. Peki Zeus bunun dışında nasıl bir tanrıydı? İnsanoğlu Zeus'a karşı sorumluluklarını yerine getirdiği takdirde Zeus insanoğluna her türlü şeyi sunardı. Gökyüzü bazen masmavi olurdu, bazen de gökyüzünden yağan yağmurlar toprağı besler ve insanlara ekinler sunardı. Her şey dört dörtlük muhteşem. İnsanoğlu mutlu mesut bir şekilde yaşardı. Peki ya insanoğlu Zeus'a karşı sorumluluklarını yerine getirmezse ya da Zeus'a karşı bir yanlış yaparsa işte o zaman Zeus'un hiddetinden korkacaksınız. Zira bu sefer de Zeus fırtınaların zincirlerini çözerdi. Bu fırtınalar ekinlere de zarar verirdi, dalgaları da coştururdu ve insanoğlu bir şekilde azap çekmeye başlardı. Göklerde kara bulutlar hiddetli hiddetli kaynaşır, mahvedici boralar, fırtınalar faaliyete geçer, denizler kudurur, yollar tozar, yıldırımlar düşer, gökler gürler, vadiler ve dağlar Zeus'un siniriyle inlerdi.
Yani siz insanoğlu olarak Zeus'a karşı sorumluluklarınızı yerine getirdiğiniz takdirde dünyada, yeryüzünde mutlu ve mesut bir şekilde yaşama hakkına sahipsiniz. Ama herhangi bir kişi dahi olsa Zeus'a karşı sorumluluğunu yerine getirmezse ya da herhangi bir yanlış yaparsa işte o zaman bunun cezasını tüm insanlık çekiyor gibi bir izlenim var bu sözlerin ardında. Peki Zeus'un karakteristik yapısı bu kadar da sınırlı mı? Aslına bakarsanız Zeus, Yunan mitolojisinin baş tanrısı olması itibariyle çok daha fazla renkli bir kişiliğe sahip. Zeus'un en büyük özelliklerinden birisi Hera ile evli olmasına rağmen çapkın olması ve kendisi tanrı olduğu için kimse kendisine karşı koyamıyor. Videomuzun kalan kısmında Zeus'un bu renkli ve magazinel yaşamına da göz atalım biraz. Bunlardan ilkinin ismi Europa. Europa biliyorsunuz Jupiter'in uydusunun ismi. Burada şöyle bir dipnot geçelim. Her Yunan tanrısının Roma mitolojisinde farklı bir ismi var. Yani tanrılar aynı, isimler farklı. Yunan mitolojisinde Zeus, Roma mitolojisinde Jupiter olmuş. Jupiter'in uydusu Europa'da Zeus'un yasak aşk yaşadığı kızlardan birinin ismi. Bu bağlamda düşünecek olursak Europa hala Güneş sisteminin bir noktasında aşkı Zeus'un etrafında dönmeye devam ediyor aslında. Europa Suriyeli genç ve güzel bir kızdı. Parlak teni ve göz alıcı bakışlarıyla güzelliği dillere destan olmuştu. Her sabah kalkar arkadaşlarıyla beraber deniz kenarındaki bahçelere giderek oradan çiçekler toplarlardı ve bu çiçeklerden kendilerine taç yaparlardı. Şüphesiz böyle bir güzelliğin Zeus'un dikkatini çekmemesi imkansızdı. Zeus Europa'yı beğenmişti beğenmesine ama bir problem vardı, evli, karısı Hera. Şimdi koskoca tanrı Zeus karısından korkar mı demeyin. Hani bir aslan vardı ya, bizi de evde bir aslan bekliyor diyen. Sonuçta Zeus'u da sarayda bekleyen bir tanrıçaydı. Bu nedenden dolayı Zeus karısına hissettirmemek için boğa kılığına girdi. Neticede Zeus yeryüzüne boğa kılığında indi. Altın sarısı rengi ve moris tavırlarıyla kızların ilgisini çekmeyi de başardı. Öyle tedirgin edici davranışları yoktu. Kızlar dolayısıyla bu boğayı sevmek üzere harekete geçtiler. Europa tam da Zeus'un önüne geldiğinde Zeus Europa'nın önünde boğa kılığında diz çöktü ve ayaklarını yalamaya başladı. Hiçbir şekilde tehlike olmadığını gören Europa bunun üzerine boğanın üzerine binmek istedi. Bindi de. O kadar rahattı ki arkadaşlarını tam çağıracakken boğa birden ayaklandı, deniz yarıldı ve koşarak oradan uzaklaşmaya başladılar. Bu yolculuğun sonunda bir çınar ağacının altında kendilerini bekleyen ambiyansın içerisinde buldular tabii ki. O esnada Zeus kendisini tanıttı ve tanrı olduğunu söyledi. Europa o gece Zeus'un kollarında uyudu ve bu birliktelikten Girit Kralı Minos dünyaya geldi.
Antik Yunan halkı çınar ağacının yapraklarını dökmemesinin sebebi olarak bu kutsal birlikteliği öne sürerler. Biz bir diğer aşk mevzusuna geçecek olursak, bu seferki kurbanın ismi Danae, Argos kralının kızı. Argos kralı kahinlerden aldığı haber doğrultusunda Danae'den olacak çocuğun kendi tahtını alacağını öğrenince kızını bir zindana hapseder. Kapısına da muhafızlar diker. Ancak Zeus'tan kurtuluş yoktur. Zeus fırtınada bir gün bir yağmur damlası olarak duvarlardan sızar ve Danae'nin göğsüne damlar. İşte bu damlayla birlikte Danae Zeus'tan hamile kalır ve doğacak çocuk Perseus'tur. Perseus Yunan mitolojisi içerisinde apayrı bir konu başlığı. Bu nedenden dolayı ilerleyen dönemlerde Perseus'la ilgili ayrı bir video çekeceğiz. Zeus'un aşk hayatına dönecek olursak, Zeus'un aşk hayatı da 10 dakikalık bir videoya sığmayacak kadar geniş bir yelpazeye sahip ve bu sebepten ötürü biz bu konuyla alakalı bir video daha çekeceğiz önümüzdeki hafta için. Bu videoda başka bir nokta daha var. O da şu. Girit Kralı Minos'un durumu. Kendisi Europa'nın oğlu. Aynı zamanda Zeus'un da oğlu. Halkına giderek muhtemelen kendi krallığını meşrulaştırmak adına kendisinin Zeus'un soyundan geldiği gibi bir yalan söylemek durumunda kalmış ki bu tarz yalanlar çağlar boyunca da devam etmiş. Günümüzde de yok dersek herhalde yalan olmaz.